Dünya bir yana, Tayyip bir yana. Karnım doydu Tayyip başa geleli. Çoluğum çocuğum açlıktan kurtuldu. Dünya bir yana, başımızdaki devlet bir yana.
Vallahi ben hakkımı helal etmiyorum. Ben hakkımı helal etmiyorum.
Dünyada helallaşırsın
Bu günahımıza girenlere ben hakkımı helal etmiyorum.
Ben de etmiyorum.
Farkı yok yani eskiyle şu an gidişatımızın.
Ha, eskiden bir farkı var.
Böyle
Karıların elinde telefon, kocaya yemek pişirme yok, çamaşır yıkama yok, ev temizleme yok.
Eski Evet.
İnternetten bulun kocayı, çekin gidin. Allah heriflere yardım etsin.
Abi yani senin ülkeni, ülkeni sattılar, haberin yok.
Şu an sadece ülkemizde şükür yok, kanaat yok. on tane nüfus çalışıyor adam, beş tane nüfus çalışıyor, yine şükretmiyor. Bir tane vatandaş çalışıyor, yine şükretmiyor.
Abi sevdiğim bir söz var. Fakire şükretmeyi öğrettiler, zenginlerin düzenleri bozulmasın diye.
Evet.
Sen şu an burada kendinle çalışıyorsun.
Yok, şu an iş ben, ben Allah'a şükürler olsun. Ben tek başına çalışıyorum, beş tane nüfusa bakıyorum. Her zaman da Allah'a şükürler olsun. Devletimin arkasındayım. Devlet demek vatanın sahibi demek. Ben vatan, devletime sahip çıkmasam vatanıma, şerefime, namusuma da sahip çıkamam. Her zaman devletine sahip çıkacaksın.
Önceden e, hükümet kurmak için koalisyon kuruluyordu. Şimdi hükümeti yıkmak için koalisyon kuruluyor. Hep kötülemek, hep aşağılamak. Başka bir şey yok. Bir tane akıla mantığa sığar bir ürün ya da bir proje söylesinler, kabul edeyim.
Şu an ben kırk, bak,
Şimdi ekonomi sıkıntının olması, söylenmesi hata mıdır? Şu anda bir ekonomi sıkıntı var mı yok mu?
Her ülkede var.
Var. Ya her ülkede var da bizim ülkede daha daha var. Toprak.
Olur.
Burası değil. Başka ülke karşı sadece şey yapacaksın.
Bir dakika. Şimdi sen bir tek kişi beş kişiye mi bakıyorsun? Evin kira mı?
Yok, Allah'a şükürler olsun.
Kaç para? Asgari ücretimiz şu anda kaç para?
He?
Asgari ücretimiz kaç para şimdi?
Şu anki ortamın o anki ortam Evet.
altı milyar diyor abi. Bir dolaş bakın bu Sultanbeyli'de en...
Şu an asgari ücrette çalışan pek nadir insan var. Yüzde bir.
Vallahi ben, ben servisçilik yapıyorum. Ben fabrikayı taşıyorum. Ben adını da vermek istemiyorum. Hepsi asgari ücret beş yüz elliye çalışıyor. Dolaş bu Sultanbeyli'nin en kötü yerine git. Eğer beş lirada aşağı bir kira bulursan gel ben sana ne diyorsun de. beş lirada aşağı kira yok.
Bunu yapanlar kim oldu? Devlet mi yaptı? Bunu yapanlar da bizim insanlarımız oldu.
Abi, Bunu yapanlar değil. Demek ki bak demek ki bak şu anda sıkıntı var. Yönetim iyi değil. Bunu kabullenmek zorundayız. Biz niye şimdi ben, bu ekonomi sıkıntı var dediğim zaman vatan haini mi oluyorum?
ben,
Ekonomi sıkıntı geçinemiyor insanlar.
yönetim, Yönetim kötü. Hangi hangisi daha iyi yönetir?
Bir dakika. Şimdi yirmi yıldır bu yönetim var değil mi? Bir de değişsin kardeşim, bir yeni yüzler görelim, bir yeni insanlar.
Şimdi bir muhtarı bile bak. Bir muhtarı bile beş defa seçmeyeceksin abi.
Bulamıyorum.
Bak niye abi?
Altı tane altı tane mali şey parti bir araya geldi bir adamı devirmek için.
Tamam.
Bu adam yirmi yılda yapmadığı hiçbir şey bırakmadı.
Şimdi devirmek mi?
Bu adam Tayyip Erdoğan, ben kırk kırk sekiz yaşındayım.
Bir adam
Ben, ben Tayyip Erdoğan'ın yaptığını hiçbir hükümetten ben görmedim.
Bak, çok şükür ben geçiniyorum. Durum da kötü değil. Evim de var her bak. Ben bundan sonra var ya AK Parti'ye oy vereceğim. Vallahi oy vereceğim.
Bir tane lazım bize. Bir Cumhurbaşkanı lazım bize. Altı tane değil, altı tane değil. Bir tane.
Bu adam
Vallahi biz bu kafayla gidersek
bu adam yirmi yıldır bu memleketin başındaysa demek ki bu adam memleket
altı tane memleketin ne hali, ne ne nesini çözecek?
Hangi olursa bak. Ben ben sana bir şey söyleyeyim. Ben bundan sonra var ya AK Parti'ye oy vereceğim. Ben hiç vermedim.
Neden?
Neden mi? Daha güzel olsun abi. Böyle iyi. Gerçekten herkes halinden memnunsa.
İstanbul Büyükşehir.
Vallahi ben de veririm. Vermedim veririm. altmış tane oy var ya.
Abi böyle devam et. Çok güzel ya. İnsanlar
Büyükşehir Belediye Başkanı.
Bir ekmek yirmi milyon olsun.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
yirmi milyon olsun. Şimdi çocuğumu evlendiriyorum, altın alamıyorum.
Kiralık ev alıyor.
Üç.
Ev bulamıyorsun, ev ev. Ev bulamıyorsun.
Hepsini. Alamıyorum.
Geleceği ol, geleceğini hatırlamayanın geçmişini geleceği olamaz. Millet yedi, içti, kudurdu. Acım diyenin elinde yirmi milyarlık telefon var. Fösür fösür otuz beş liraya sigara içiyorlar.
Aç diye yani açım diye yalan söyle. Çöpleri dolaşsınlar, hepsi var.
Markete gidiyorlar.
Kıyafetinden tut erzağından ekmeğinden dolu dolu.
Açlık mezarlığa git, açlıktan ölmemiş, soğuktan ölmüş herkes.
Hayır, Açlıktan kim ölmüş ki?
hiç, Hiç kimse, ölmemiş.
Kimse ölmez.
Hiç kimse.
Sen bugün
bu adam gelmeden, bu adam gelmeden önce.
bir tane, Hayır, bir tane genci evlendir bakayım.
Kime?
Ne kadar evlendireceksin?
Ulan evlenip de ne yapacaklar? Üç gün sonra gidip boşanıyorlar be.
İş, iş güç sahibi olmayacaklar mı?
İnternetten İnternetten koca bulup kaçıp gidiyorlar.
İslamiyet'e uymayacaklar mı? Abla onlar onları katmayacaksın ekonomiye. Onların ekonomiyle onların
<laughs>
Yürü.
ekonomiyle şey yok ki.
Başınıza başımıza taş yağacak. Taş yakındır.
Niye yağıyor?
Yakın.
Niye yağıyor ki?
Yakındır. Ne yağıyor? Yiyorsunuz, içiyorsunuz. Çıkar bakayım kaç paralık telefon var cebinde. Çıkar bakayım ha.
bir milyar yedi yüz elli.
bir milyar yedi yüz elli. Ulan ben kalp hastasıyım. Ben devletin verdiği on kuruşla bir ayı bir ayı götürmeye çalışıyorum.
Hayır. Allah'ım yarabbim ya bu ülke hep gidip gelip telefonda kalıyor ya. Bu nasıl iş ben anlamadım. Vallahi var ya o kadar genç telefon kırdı ki. Yeter artık.
Telefon, bir giydiğinizi bir daha giymeyin. Bir yediğinizi bir daha yemeyin. Ondan sonra da siz hiç açlık çektiniz mi?
Abla niye açlık? Ya niye açlık çekelim ki?
Kaç yaşındasın?
Ben yirmi dokuz yaşındayım.
yirmi dokuz. La daha senin ağzında ana sütü kokuyor. Ben, ben üç tane devlet devrimi gördüm. Üç tane. Olsun yani öyle derler. Ha, ben, sen, senin gibi bende de var bir iki tane.
Var da şimdi Sen şimdi kalk bir tane genci evlendir, tamam mı?
bende de.
beş yüz, beş yüz milyar altında kalkamazsın. Bir tane düğün salonu tut, tamam mı? kırk milyar para.
Tamam mı? beş milyar kafadan kira vereceksin.
Evet.
Bu adam ne yiyecek, ne içecek?
Köyüne, köyümüze gidelim, evimiz olsun.
Neyle geçecek? Hayır, adam burada çalışıyor zaten, kazanmak istiyor. Okulu bırakıyorlar, işi bırakıyorlar.
Yavrum sen onları geç, onları ya. Yani sen her şeyin lüksüne kaçarsan.
Kaçmıyoruz. Bir ayakkabı almışız, dört ay giyiyoruz, altı ay giyiyoruz.
Kaç paraya alıyorsun?
iki yüz lira aldık. Ben hep orijinal ayakkabı giyiyordum, çakma ayakkabı giyiyorum artık.
Dört senedir giyiyorum be. Dört senedir giyiyorum.
Allah'ım yarabbim.
Şu sırtımdakini altı yedi senedir giyiyorum. Niye bir tane var ki dolaba ikinciyi koyayım?
Kiralar olmuş beş milyar para. Bir mutfak masrafın kafadan beş milyar, on milyar. Asgari ücretin beş milyar altı yüz. altı milyar olsun, neyini geçindirecek?
Millet öyle diyor diyor da kuyumcular dolu, mağazalar dolu, her bir yer dolu, dolarcılar dolu, marketler dolu.
Millet çocuğuna bir şey almayacak mı? Ailesiyle bir yere gitmeyecek mi? Mağazalar dolu da alım gücü yok. Nasıl yapacağız?
Nasıl alım? Nasıl al? Onlar nereden alıyor onları?
Ablacığım çalışıyorlar.
Ya alım gücü yok diye bir şey.
beş milyar altı yüz.
Hepsini yüklemişler devlete. Yükle. La devlet kadar taş düşecek başımıza yakında ben.
Vallahi bilmiyorum. Tamam.
Ermenilere mi?
Tayyip Erdoğan diyorsunuz da tamam, Tayyip Erdoğan'a bir lafımız yok. Şimdi o olmasa ülkeyi yönetecek kimse olmayacak mı?
Ben aç kalayım, vatanımda öleyim, aç kalayım.
Tamam, biz de öyleyiz. O zaman yurt dışına mı kaçalım? Kaçmıyoruz. Kendi bu vatanımıza doğduk.
Göre değil. Bizlerde de var o. Dola, orada olsam daha güzel yaşam. Ulan oradakiler açlıktan ölüyor be.
Demiyoruz.
Bizim vatanımıza gelip karnlarını doyuruyorlar.
Hayır, biz gitmiyoruz ki. Orayı savunmuyoruz ki.
Dünya bir yana, Tayyip bir yana. Karnım doydu Tayyip başa geleli. Çoluğum çocuğum açlıktan kurtuldu. Dünya bir yana, başımızdaki devlet bir yana.
Vallahi ben hakkımı helal etmiyorum.
Hepsini.
Ben hakkımı helal etmiyorum.
Dünyada helallaşırsın o zaman.
Bak bu günahımıza girenlere ben hakkımı helal etmiyorum.
Ben de etmiyorum.
Etmiyorum.
Vallahi yeni nesiller şimdi
Dudağına boya alıp sürene kadarlık. Git ekmek al da ye.
Şimdi şöyle bir şey var. Yeni nesiller geçmişi bilmez.
Sürme. Ben niye sürmüyorum?
Bilmez. Bundan yirmi sene önceyi bilmez ama yeni nesiller bundan
Siz
Günde üç tane ekmek yesen, bak günde üç tane ekmek yesen, bak
yirmi önce çok kötüydü İstanbul. Vallahi İstanbul hastaneler süper olmuş.
bir kişinin masrafı.
Her yerler spor o.
Siz diyorsunuz ya abla. Şu anda zaten gidişat eski farkı yok yani eskiyle şu an gidişatımızın.
ha, eskiden bir farkı var.
Hiç ne alaka? Böyle yardımlar da yoktu ama.
Karıların elinde telefon, kocaya yemek pişirme yok.
Eski fakirdi. Ee, evet.
Çamaşır yıkama yok, ev temizleme yok.
Sıkıntı yok.
İnternetten bulun kocayı, çekin gidin.
Bak eski telefon kullanıyorum, görüyor musun?
Herifler ne yapsın? Allah heriflere yardım etsin.
Abi zaten biz de diyoruz ki Allah yardım etsin.
Abla yani senin ülkeni ülkene sattılar, haberin yok. Ülken satılmış, senin haberin yok yani.
Hayır, ekonomik açısından Allah bizi kurtarsın.
Kurtarır, kurtarır, kurtarır oğlum.
Tamam, biz bu adamı
Allah diyen, niye gönderiyorsun adamı? He?
niye benim ben özel fikrimi kullanamaz mıyım? Hakkım değil mi?
Babanı mı öldürdü? Babanı mı öldürdü?
Hayır.
Neden gönderiyorsun? Kime vereceksin?
Ya ben diyorum ki o adam olmazsa kimse kimse yönetemeyecek mi?
Kime vereceksin? Kime getireceksin?
Yönetemez.
Hayır.
Bunu gibi Tayyip Erdoğan gibi yönetemez.
Onun yerini gençler almayacak mı?
A- alçak gönüllü, alçak gönüllü.
Ne? Ha.
Kim?
Bir insan yine kapısına gitsin geri çevirmez.
Tamam tamam, teşekkür ederim. Tamam, sağ ol. Sağ olun, sağ olun.
Ablacığım çok mantıksız konuşuyorsun.
Sağ olun, sağ olun.
Etmek istedi.
Tamam, bitirdim bitirdim
Bir
Kapalı bir insan, bilmem
bitirdim, eyvallah.
şey söylemek istiyorum.
şu.
Evet, bitirdim.
Ben hakkımı Türk halkına helal etmiyorum. İyi günler.
Tamam.
Abi teşekkür ederim.